Efendim?
Gümüş merhaba. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok hayır, bir şey mi oldu?
Aysel Hanım'la bizim mağaza için toplantıdaydık. Daha yeni bitti. O yüzden geç aradım seni, kusura bakma.
Önemli değil.
Gümüş, ben çarşamba günü Paris'e gidiyorum. Eğer sen de gelmek istersen, yani mağazayı görmek için sana da bilet alayım dedim.
Bu çarşamba mı?
Evet.
Tamam, gelirim.
Ne? Ciddi misin?
Tabii ki.
Ben vize işlemlerini hallederim, sen merak etme.
Olur, ofiste zaten benim pasaportum.
O zaman pazartesi görüşürüz. Ben hafta sonu Lara ile küçük bir gezintiye çıkacağım.
Tamam, görüşürüz.
Tamam.
Baba kiminle konuşuyorsun?
Gümüş'le. Gel bakalım.
Ne zaman taşınacak Gümüş ablamlar?
Çok yakında güzelim. Çok yakında hep beraber olacağız. Hiç ayrılmamak üzere hem de.
Ben yatıyorum.
İyi geceler. Aa, prenses. Dişimizi fırçaladık mı?
Unuttum.
Derhal banyoya. Hadi bakalım hop.
Ben baktım. Efendim?
Kızım.
Anne?
Kim?
Anne sen misin?
Ver bakayım şu telefonu. Alo? Eda sen misin?
Engin kızımı ver.
Ben sana bir daha bu evi arama demedim mi?
Beni kızımdan koparmaya ne hakkın var?
Onu hak etmiyorsun sen.
Buna sen karar veremezsin.
Bak Eda, seni son kez uyarıyorum. Bir daha bu evi sakın arama. Lara'nın yanına yaklaştığını bile görmeyeceğim senin, tamam mı? Eğer görürsem...
Ne yaparsın? Yine mi döversin?
Kes sesini be, yeter. Dediğimi duydun. Allah belanı versin. Lara ağlama. Lara ağlama. Lara. Ağlama kızım. Lara'cığım, bak sen üzülürsen ben daha çok üzülürüm.
Ben annemi istiyorum.
Olmaz Lara. Bir daha anneyi görmeyeceğiz.
Neden?
Ama kızım bunu defalarca konuştuk seninle. Annen kötü bir kadın, yani hasta. Sana zarar verebilir. Hı? Tamam. Ama merak etme. Yakında sana annen kadar yakın biri olacak hayatımızda. O zaman hiç ağlamayacaksın Lara'cığım.